Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Xiaomi'nin kablosuz dikey süpürgesini tanıtacağım. Biliyorsunuz ki ülkemizde birkaç yıldır bu kablosuz dikey süpürgeler bayağı popüler konumda. Xiaomi de bununla ilgili iki farklı ürün çıkarmış arkadaşlar. Şu an bugün ben inceleyeceğim olan ise Mi Handheld Vacuum Cleaner 1C. Yani 1C bir tık alt model arkadaşlar. Bir de bunun 1C olmayan, yani Vacuum Cleaner düz şekilde yazan ise bunun bir üst seviyesi. Bu şekilde hani arattığınızda kafanız karışmasın, 1C bir tık altı olan arkadaşlar. Bu süpürgenin teknik özelliklerinden bahsedecek olursak 20.000 Pascal gibi bir çekiş bir gücü var. Robot süpürgelerin 2600-2700, oradan hesaplayın, bayağı güçlü bir çekiş gücü var. Tam şarjdan 60 dakika süpürge yapabiliyor. Ayrıca bataryası bittiğinde de 3,5 saatte %100 bataryaya ulaşabiliyor. Özellikle de burada filtreleme teknolojisinde arkadaşlar ve ayrıca çekiş gücü teknolojisinde firmanın önemli belirttiklerinden biri de ortamdaki toz partiküllerin %99.97'ye kadar çekebildiğini söylüyor. Bu süpürgenin önemli özelliklerinden biri ise içinden, yani kutunun içinden çıkan çoğu parçanın yıkanabilir olması, aynı şekilde filtrelerin de yıkanabilir olması bu şekilde daha uzun ömürlü kullanmanızı sağlayabiliyor ve daha sağlıklı kullanmanızı sağlıyor arkadaşlar. Şimdi size teknik özelliklerinden bahsettim. Gelin bir kutuyu açalım, bakalım neler çıkacak. Bayağı da büyük bir kutuyla geliyor. Sergimiz böyle arkadaşlar. Şimdi ben tek tek size parçaları tanıtacağım. Ondan sonra da süpürgeyi kuracağım. Şöyle elime gelen ilk parçadan başlıyorum. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Bu parça halı, kumaş ve benzeri zeminlerin, yani tüylü zeminlerin süpürülmesi için bakın şöyle de bir oynar başlığı var. Şurada bakın bir kilit mekanizması var borusuna takmak için. Bu şekilde gördüğünüz gibi bunun içinde kendi bir dahili motoru yok. Şuradan bakın kilit mekanizması var. Açıp içindeki fırçayı zamandan aşındığında değişebiliyorsunuz. Şöyle de güçlü bir fırça kılları var. Bunu dediğim gibi mesela koltuğunuzu süpürmede, halıyı süpürmede, yatağınızı falan süpürmede o tarz kullanımlarda kullanmanız gerekiyor. Tamam, bunu böyle bıraktık buraya. Biz bunu nasıl koymuştuk buraya? Pardon. Arkadaşlar uzatma borusu. Normalde kendi ana gövdesi var. Birazdan göreceksiniz. Ana gövdeye takıp da bu parçaları kullanabilirsiniz. Ayrıca da mesela işte yeri, zemini süpürmek için veyahut da yukarıyı, tavandaki bir yeri süpürmek istiyorsanız da bu uzatma borusunu kullanmanız gerekiyor. Bunu da koyalım şuraya yerine.
Şöyle kenara koyacağım. Bunun altında parça gördüm çünkü. Ben bunu kendim sarmıştım. Standının, yani süpürgeyi takacağınız standa bir elektrik güç kaynağı lazım. İşte bu da o. Standın güç kaynağı. Şöyle devam edelim. Burada bir parça var. Toplamda 8 parça çıkıyor arkadaşlar bu kutudan. O şekilde belirteyim size. Bu da bakın hassas yüzeyler için şöyle buradan uzuyor olması lazım. Aynen. Bakın normalde parça bu. Şöyle. Kilitlendi. Burada bir kilit mekanizması var. Basıyorsunuz. İsterseniz bu şekilde mesela halıyı veyahut da bir köşe yeri süpürmek isteyebilirsiniz. Aynı şekilde hassas bir yer varsa mesela klavyelerimiz. Onların içini süpürmek için fırçalar yardımıyla veyahut da daha hassas bir yeri süpürtmek istiyorsanız da bu şekilde bakın bu böyle bir uç tasarlamışlar. Bunu da tamam gösterdik. Şöyle devam edelim. Biraz çok parça var. Hepsini göstermeye çalışıyorum sizlere. Burada kullanım kitapçıkları. Bu da tahmin edersem stand olması lazım. Şarj standı. Aynen. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Yani bu eğilebilir parçası aşağıya bakacak bunun. Şöyle göstereyim size. Bu parçayı şuradaki deliklerden duvara monte ediyorsunuz. Yani duvarınızda monteli kalacak. Süpürgeyi de buraya taktığınız zaman şuradan bakın oynuyor zaten. Tak diye çıkartıp kullanıp aynı şekilde tekrar taktığınızda da şarj olmaya devam edecek. Yani bu şarj standı ayrıca da duvara sabitleme ünitesi olarak geçiyor. Devam edelim. Evet, burada da gene bir hassas yüzey ucu var. Aynı bakın fırçalı sistemden. Bakın hepsinde şöyle kilit sistemleri var. İsterseniz fırçasız yüzeyi kullanabiliyorsun. İstersen de fırçalı yüzeyi kullanabileceğiniz gene bir burada bir parça var. Hepsi zaten bakın birbirine kilit sistemiyle oturuyor bu parçalar. Buradan bir kutu kalkıyor. İşte bunu bekliyordum. Sonunda çıktı karşıma. Asıl bu süpürgenin en önemli parçası. Ana gövdeden sonra. İşte bu arkadaşlar. Bakın buradaki ruloları görüyor musunuz? Bu sert zeminler için, yani fayans, laminat o tarzda. Başlığını gördüğünüz gibi istediği şekilde oynuyor. Yani zor yüzeylere veyahut da dar yerlere girmede hiçbir sıkıntı yapmıyor. Bakın neredeyse dümdüz oluyor. Aynı şekilde kıvrıldığında yani zeminlerin altına girerken hiçbir şekilde sıkıntı çıkarmıyor size. İşte bakın bu süpürgenin en güzel çekiş gücünü sağlamasını sağlayan parça bu.
Burada bakın, burası ayrıca bir motorlu parça arkadaşlar. Makinede yıkanamayan parçalardan biri. Kesinlikle ve kesinlikle bunu yıkayamazsınız. Yıkamayın. Bunun içinde arkadaşlar şöyle kilit var. Kaldırıyorsunuz. Bir motor var. Yani süpürgenin kendi motoru çalışıyor ya. Aynı anda da buradan da motor çalışıyor ve bunun sayesinde bütün o pislikler, şeyler daha hızlı çekilip daha hızlı toplanmasını sağlıyor. Ya o yüzden dedim makinenin önemli parçası, bence de en değerli parçası. Bu rulolar yüzeydeki kirleri, tozları hemen yakalayıp makinenin içine gönderiyor. O yüzden en önemli parçalardan biri. Ve en çok da kullanacağınız parçalardan biri arkadaşlar. Ben size öyle söyleyeyim. Halılarda kullanılamaz mı? Halılarda da kullanılabilir. Çok da şey olmaz ama tabii ki de %100 normal laminat veyahut da biz fayans zemin kadar %100 başarı vermez ama gene kullanabilirsiniz. Ama halı ucu da var zaten, göstermiştim size. Onu kullanırsanız daha iyi olur. Ve son parçamız tabii ki de cihazın kalbi, yani motoru. O çalışıyormuş. Şarjı var. Arkadaşlar ana gövde gördüğünüz gibi bu şekilde. Şurada bakın bir tetik var. Aynı tabanca sistemi. Bastığınız anda çalışmaya başlıyor. Burada bakın 3 farklı modu var. Yavaş, orta. Şu anda en hızlı da. O fark etti baya. Şöyle ortaya aldım. Bir de şöyle son alalım. Aynen, seste bayağı fark oluyor. Bunda da tabii ki de çekiş gücü de artıp azalıyor buna binaen. Şöyle burada bakın bir filtreli, yani kap sistemi var. Bütün pislikler buradaki şu kısımda toplanıyor. Şurada bakın bir kapak var. Basıyorsunuz, tak açılıyor. Bütün pislikleri hemen boşaltıyorsunuz. Dikkat edin. Bir yana tak diye açılır. Pislikler yere dökülür. Buradan bakın bunun içindeki filtreyi arkadaşlar bulaşık makinesinde yıkayabilirsiniz. Elde de yıkayabilirsiniz. Ama muhakkak ki kurulamasını iyi yapın. Kurulamasını iyi yapmazsanız koku yapar. Zamanla da parça bozulabilir. Aynı şekilde şurada da bir ayrı bir filtre daha var. Bu filtre de yıkanabiliyor diye biliyorum ama bakacağım. Eğer yıkanamıyorsa videonun sonunda ben bahsederim. Hem şu içerideki filtre, yani şu turuncu olan, hem de bu filtreyi temizleyip daha uzun sürede kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bu filtre de nasıl çıkıyor diyorsanız az önce kapağı açmıştım ya. Oradan da o filtreyi çıkartıp yıkayıp tekrar aynı şekilde geri takabilirsiniz. Arkadaşlar gövde bu şekilde. Yani şu şekilde oluyor. Bakın bir tane parça takıyorum sadece. Göstermek amacıyla. Parçayı buraya getiriyorsunuz. Tık sesini duydunuz. Süpürgeniz hazır. Böyle. Şu parçayı da en son halledelim.
Süpürge direkt kullanıma hazır arkadaşlar. Standı dediğim gibi duvara sabitleyip kuruyorsunuz. Şu şekilde standını oturttuğunuzda şurada bakın. Işıktan gösterecek mi bilmiyorum ama manyetik alanlar var, yani şarj olmasını sağlayan. Bu da o standtaki yere oturduğu anda hemen şarj olup kullanıma hazır hale geliyor. Buradan çıkardığınızda da hemen istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar size kutunun içeriğini anlattım. Toplamda 8 parça çıktığını söyledim. Bu parça yıkanabilir. Şu parçayı çıkarırsınız. Çıkıyor bu. Bu parçayı yıkayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok bakın bu parçada. İster bulaşık makinesinde ister elde, nasıl isterseniz. Bunlar yıkanabilen parçalar. Özellikle belirtiyorum. Sıkıntı olmasın, yanlış parçayı yıkamayın. Sizin de tadınız kaçmasın. Aynı şekilde bu parça da yıkanabilir. Fırçayı çıkarın. Bunu da makineye atıp yıkayabilirsiniz. Başka yıkanabilir parçalardan şu halı parçasını da içindeki fırçayı çıkarıp belki yıkamayı deneyebilirsiniz ama onu da çok tavsiye etmiyorum. Bu tür şu, yani içinde fazla fırça veyahut da farklı materyaller bulunduran parçalar haricindekileri yıkayın. Ama farklı materyaller olan parçalara fazla bulaşmayın, yıkamayın. Sizin de canınız sıkılmasın. Arkadaşlar şimdi ben burayı bir toplayayım. Bir güzel süpürgeyi şarj edeceğim. Tam şarjda, yani full şarj olacak. Ondan sonra da halıda ve normal yani bir seramik zeminde biraz kirleteceğim. Orada süpürme performanslarını göreceğiz. Arkadaşlar sizin için kendi evimde bir test yapacağım. Şu anda önümdeki krem bir halı. İnce taneli ve çabuk dağılabileceği açısından şöyle bakın. Buraya çay döküyorum. Bakalım süpürgenin burada performansını göreceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi bakın. Halı ucumuz değil, halı ucu dediğimiz fırçalı uç şu anda takılı. Tam şarjda, yani şarjımız full. Çekiş gücünü de şöyle göstereceğim sizlere. Orta kısımda, hatta bunu en full alalım. Bu şekilde deneyelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda bakın çay gerçekten çok ince taneliydi. Halının içine karışma ihtimali çok yüksek olmasına rağmen ışıkları da açtım. İnşallah daha yani siz de rahat görmenizi sağlıyordur. Şu anda hiçbir şekilde halının hiçbir yerinde herhangi bir çay tanesi kalmadı. Kullanım için eksilerden bahsedecek olursak arkadaşlar benim boyum 1.86 ve uzun boylular için gerçekten çok zor. Sopası çok kısa kalıyor. Şu şekilde göstereyim. Sopa kısa kalıyor ve ben sürekli eğilerek yapmak zorunda kalıyorum. Daha çok böyle 1.75 altı veyahut da 1.80 boyun altındaki kişiler için kullanımı çok daha ideal bir süpürge. Ayrıca da sürekli kullanmak için muhakkak ki tabancaya basılı kalmanız gerekiyor. Yani çektiğiniz anda durur süpürge. Sürekli eliniz tetikte süpürmeniz gerekiyor. Ayrıca fırçanın yapısından mı da bilmiyorum. Bakın mesela şu anda çalışmıyorken gayet rahat ileri geri götürebilirim ama ya süpürge çok güçlü ya da altındaki parçalar halının üzerinde kaymasına iyi izin vermiyor. Çünkü ben süpürürken ileri geri götürmekte biraz zorlandım. Şöyle en kısa çekeyim. Şöyle bakın. Bir yaptım. Evet. Galiba çekişten dolayıymış. Çünkü şu anda en kısa aldığımda gayet rahat halının üzerinde hareket ettirebiliyorum. Bu da süpürgenin çok güçlü olduğu anlamına geliyor. Arkadaşlar zaten özellikle en ince taneler sıkıntı olduğu için sadece size bir en ince taneler üzerinde deney yaptım. Halı testi tamam. Bir de şimdi sert zeminde yapalım testimizi. Halıyı kaldırdım. Gene bakın aynı zemine şöyle dağınık bir şekilde çayı dökeceğim. Gördüğünüz gibi gayet de güzel kirlettik. Biliyorsunuz ki sert zeminde videoda bahsetmiştim. Şu uç gerçekten çok kaliteliydi. Bakalım gerçekten de hakkını verebiliyor mu? En yüksek aldım arkadaşlar. 3'te yani en hızlı modda. Çok rahat. Bakın oynatması o kadar rahat ki. Gördüğünüz gibi oynar başlığı sayesinde gerçekten çok rahat bir manevra yapma şansınız var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sert zeminde de gayet hızlı bir şekilde süpürmesini yaptı. Bu duyduğunuz sesler 3. yani en hızlı moddaydı. En düşük modda ses seviyesi bu. Orta modda da bu şekilde. Evet arkadaşlar, halıda ve sert zeminde de süpürme performansı bu şekilde. Arkadaşlar şöyle bahsedeyim size. Benim evimde bir kedim var ve kedim aşırı derecede tüylü. Şu anda bu berjerde de ise tüylerin yapışma gibi en büyük problemlerinden biri var. Yani şöyle söyleyeyim size, tüyler yapıştığı zaman fırçalamadan çıkarmak mümkün değil. Çok zor bir kumaş. Şimdi de burada bakın bu sert uçluyu, bunu deneyeceğiz. Bakalım performansı nasıl olacak. Süpürmeyi bitirdim arkadaşlar. Gözle görülür bir şekilde tüylerin çok rahatça alınabildiğini gördüm. Kamera umarım ki bunu sizlere gösterebilmiştir ama bu konuda yani ince tüyleri, mesela işte kedi, köpek gibi ve benzeri hayvanların tüylerini toplamada da el süpürgesi gayet başarılı.
Arkadaşlar bu süpürgenin hem sert zeminde hem de halıdaki performansını gördünüz. Bu ürünü bana gönderen 7 Kardeşler GSM'e de çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için de videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.